Tasavvufa bakış açınızı çok beğeniyor. Dinledikçe size hayran oluyorum. Hayata bakış açımı değiştirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benim mürşidimsiniz. Hocam ben Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme rabıta yaptığımda aşkına yaklaşıyorum. Fakat Allah'ın aşkından uzaklaşıyorum. Bu sefer Allah'a yöneliyorum. Efendimizin sevgisine dair bir şey hissedemiyorum. Bunun sebebini çok merak ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ila cemil enbiyai vel murselin ve ila cemil evliyai velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabıta yaparken mutlaka bir başlangıç noktasının olması gerekir. Eğer atmamız gereken ilk adımı atmazsak, öyle ikinci adıma, üçüncü adıma devam edersek, onu yapmamız, yapabilmemiz mümkün olmaz. <clears throat> Onun için rabıta yaparken önce mürşidine yapması gerekir. Oradan geçmemesi gerekir. <clears throat> Yani Resulullah Efendimiz'e rabıta yapmaması gerekir. Eğer yaparsa mürşidini geçmiş olur. Ama rabıtayı mürşidine yaparsa bir süre sonra onun kendiliğinden olması gerekir. Yani manevi olarak gönlün Resulullah Efendimiz'in huzuruna varması gerekir ki oradan bir daha ayrılmasın. Gönül oraya varmadan eğer oraya rabıta yaparsa bir süre sonra o da bozulur. Buna beraber Rabbini de tefekkür edemez. El-Esmaül Hüsna'sından tefekkür edemez. Mürşidini de tefekkür edemez. Ama eğer rabıtayı mürşidine yaparsa bir süre sonra <clears throat> aslında hakikatte mürşidinde tecelli edenin Resulullah Efendimiz olduğunu anlar. Buna şahit olur, bunu müşahede eder. İkisini birlemiş olur. Ama bir gaye vardır, amaç vardır. Amaç ne mürşide ne de Resulullah Efendimiz'e rabıta yapmaktır. Mesele gönlümüzü Rabbimizin tecellisine rabt etmektir. Bir süre sonra o da kendiliğinden yine olur. Kendini Allah'ın huzurunda bulur.
Gaye budur, amaç budur. Ama yolu adım adım yürümek gerekir. Ben birden böyle yapsam olmaz mı? Huzurda dursam olmaz mı? Olmaz. Duramaz. Gücü buna yetmez. Anlamamış çünkü, tanımamış çünkü. <clears throat> Öyle olunca beraber olur. Mürşidine rabıta yaparken bir süre sonra kendini mürşidi gibi bulur. Mürşidini kendinde bulur. Kendini onda bulur. Bu böyle devam ederken bir de bakar ki kendini Resulullah Efendimiz'de bulmuş aslında. Çünkü onda tecelli eden odur. Onu kendinde bulmuş olur. Sonra kendini huzurda bulmuş olur. Onun bunu böyle düşünmesi gerekmiyor. Yapması gereken tek şey mürşidine rabıta yapmaktır. Yolu onunla yürümektir. Yol öyle yürünür zaten. Onun için tasavvufta mesela ne deniyor? Fena fil şeyh, fena fil Resul, fena fillah. Evet, bunlar peş peşedir. Bu hepsi birdir aslında. Eğer rabıtayı mürşidine yaparsa bu durumda o kendiliğinden olması gereken şeydir. Oraya taşınması gerekir. Gönlünün orada evet, hazır olması gerekir ki öyle olsun. O artık istese de istemese de onun hali, gönlü öyledir. O ona makam olmuş. Önce mürşidine rabıta ona makam olması gerekir. Onu bir an bile unutmaması gerekir. Onunla olması gerekir. Gerisi, gerisi onunla beraber gelir. Kendisi gibi biriyle. Yoksa hayal kurmuş olur. Hayal ile olmaz. Evet, kendisi gibi biri, evet, rabıtayı ona yapınca bir de bakar ki onunla olmuş, o olmuş. Bununla beraber bir adım ötesinde evet, Resulullah Efendimiz tecelli etmiştir. Sonra Allah tecelli etmiştir. Yoksa onu düşüneyim, onu düşününce Rabbini düşünemez. Rabbini düşününce Resulullah Efendimiz'i unutur. Dolayısıyla mürşidini zaten unutmuştur. Evet, yol, Allah'ın her konuda bir adeti vardır. Adeti böyledir. Böyle yapmıştır. Eğer Resulullah Efendimiz'in döneminde olmuş olsaydık, rabıtayı direkt ona yapardık. Sonra kendimizi huzurda bulurduk. Evet, inşallah anlaşılmıştır.